insan ya mezarı nasıl düşünmesin ya yatacağız işte ya ıssız sessiz kimse yok bırak gidecek dünya hayatına razı olmuşlar varsa dünya yoksa dünya demişler şu makamı kazansam, şu diplomayı alsam şu imtihanı kazansam şu maaşı alsam tamam demişler şu fabrikayı kursam şu arabayı alsam tamam dünya ile huzur bulmuşlar dünyayı elde ettikleri zaman seviniyorlar dünyayı kaybettikleri zaman cenneti kaybetmiş gibi üzülüyorlar Allah Allah onlar ki bizim ayetlerimizden gafil ve habersiz yaşıyorlar. Hiç Kur'an dinlemiyorlar, sohbet dinlemiyorlar, hiçbir şey. İşte gidecekleri yer, kazandıkları suç yüzünden ateşin ta kendisidir. Sığınakları, barınakları cehennemdir. Herkes anasının koynuna sığındığı gibi diyor, çocuk anasının koynuna gittiği gibi onları cehenneme öyle mecbur sokacağım diyor. Öyle azap edeceğim. Mahşerde öyle bekleteceğim. Öyle sıkıntı vereceğim. Ya Rabbi ne olur aç da cehenneme girelim bu beklemekten bıktık. Ateşle olsun rahatlayalım diyecekler. Anasının koynuna girer gibi diyor cehenneme sığınacaklar diyor. Cehenneme sığındıracağım onları diyor. Sığındıracağım ne demek? Be ateşten beterini yapacağım demek. Cehennem sığınakları olacak. Herkes bak şimdi işte evine gidiyor. Şimdi siz burada hesabınız nedir? Arabanız, şuyunuz, yolunuz, metronuz, şuyunuz. Ona göre eve gideceksiniz. Çay, meyve bir şeyler. Sonra yatak. İşte Allah meva denir ona. Arapçada meva. Sokulacak yer. Herkes yuvasına sokulacak. Allah yuvalarımızı razı olduğu yuvalardan eylesin. Ha. İşte onlar nereye sokulacak diyor? Onlar ateşe sokulacak. Diyor. Dayanabiliyorsan lütfen kibritle denemesini yap. Çakmakla denemesini yap. Dayanabiliyorsan ya. Dayanabiliyorsan. O zaman o zaman yanlış yoldayız. Tövbe edeceğiz. Allah'ı bulmadan rahat etmeyeceğiz. Dünyayla tatmin olmayacağız. Dünyayla tatmin olanlara ölürken dön Rabbine, buyur gir cennete denmez. Ne denir biliyor musun? Sevdiğin, razı olduğun, tatmin olduğun, bel bağladığın, heveslerini bütün ona bağ kendisine bağladığın dünyadan ayrılıyorsun. Yıktığın, viran bıraktığın, harap ettiğin, bir çivitin yok, bir ağaç bile dikmediğin ahirete gidiyorsun derler öyle bir pişman olur ki o pişmanlık onu ateşten çok yakar. Ama öbürlerine ne derler? Önem vermediğin, değer vermediğin, mamur etmediğin dünyadan çıkıyorsun, köşklerle, saraylarla döşediğin, mamur ettiğin cennete gidiyorsun. Öyle bir yere gideceğini duyan da hiç daha dünyada kalmak istemez, seve seve gider. Kim Allah Kim Allah'a kavuşmak ister, Allah da ona kavuşmak ister. Ve men kerhe Allah kerhe Allah'u lika. Kim Allah'a kavuşmak istemez? Allah da ona kavuşmak istemez. İstiyor musunuz Allah'a kavuşmak? Ha? Allah da istiyor bu kuluma ne zaman kavuşacağım? Ela ta'le şevku ila lika'i ve ene ileyim le şevka. Dostlarımın bana kavuşma arzusu, hasreti çok uzadı diyor Allah. Ne zaman öleceğiz de Rabbimize gideceğiz? Böyle bekliyorlar. Ben onlara kavuşmaya daha çok aşığım diyor. İşte Allah Teala seni böyle bekliyorsa sana sıkıntı olmaz inşallah. Ama ama zor. Geçitler tehlikeli. iş zor. Yani ne kadar müjdeler versek de Ramazan'da müjde saydık burada. Yağmur gibi müjdeler. Hep hadis-i şerif ben kafadan uyduramam. Ama iş zor. İşte Sa'd ibn Muaz radıyallahu an vefat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihtezzel arşu limevti Sa'd ibn Muaz. Allah'ın arşı titredi diyor Sa'd ibn Muaz ölünce. Allah'ın öyle bir dostuydu ki arşı hala sallandı diyor. Götürdü onu mezara koydu. Kendisi defnetti. Başında uzunca durdu. Tesbih etti Sübhanallah. Bütün sahabe tesbih ettik diyor. Tekbir getirdi Allah-u Ekber. Bütün sahabe tekbir etti diyor. Durdu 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 diyor. Dedik ya Resulallah tesbihinizin tekbirinizin bir sebebi hikmeti vardır. Hani cenazede bu şekil bir sünnet yok. Niye yaptınız? Ey gidi sahabesine buyurdu. Böyle büyük salih bir kul arşı ala titredi ölümüne yine de onu kabir bir sıktı diyor. Bir sıktı diyor. Yalvardım yalvardım diyor. Şimdi bıraktı diyor. Sa'd ibn Muaz kabir kendisini sıkıyor. Hazreti İbrahim Resulullah'ın oğlu Mariye validemizden Resulullah'ın küçük oğlu vefat etti biliyorsunuz. Medine'de kabri şerifi orada gittik ziyaret ediyoruz ne buyurdu? Kabrin sıkıştırmasından İbrahim bile kurtulamadı diyor küçücük çocuk. Önümüzde kabir var. Bizi sıkacak arkadaşlar. Kemiklerimiz birbirine girecek arkadaşlar. Zor arkadaşlar. Zor. Zor. Bak bir, bir ufak hapis yattık. Zor. Sıkıntılı yerler zor. havasızlık zor. İnsanlarla görüşmemek zor. Bu kadar rahat ortamlardayız bak. Hepimiz görüşüyoruz, konuşuyoruz. Ha ha hi. Çok zorlanırız bak. Yapayalnız, ıssız sesiz, sıkarlar sıkıştırırlar bak. Büyük azap olur. Ya ne işimiz var, ne zorumuz var? Allah'ın haramlarını bırakalım. Rızasını arayalım. Ya Rabbi, sen bizi yarattın, biz sana kavuşmak istiyoruz, yolundan gidiyoruz demek lazım. Yolundan gitmeden rıza istenmez. Talebul cennet bile amel, ben bu mine diyor Hasan-ı Basın Hazretleri. Amelsiz cennet istemek de günahlardan bir günahtır. Amelsiz cennet istemek de masiyettir Allah'a isyandır. Ya Rabbi beni cennete koy. Ya Rabbi beni Resulullah'la beraber açtın. Ediyorsun duada. Be kardeşim. Aynı mektepten mi mezunsun? Aynı amelleri mi yaptın? Onlar sabaha kadar uyumuyor, sen sabaha kadar yatıyorsun. Onlar şunu yapıyor, sen bir şey yaptığı yok. Ondan sonra beni Evliyaullah'la beraber et. E beraber miydin onlarla? Kalbin beraber miydi? Ruhun beraber miydi? Gözünü yumduğun zaman hatıranda kimler var? Mı? Rabıtan var mıydı? İrtibatın var mıydı? Alakan var mıydı? Elmer mu'amene habbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bir şeyi seven onu çok anar. Sende muhabbet varsa, sende sevgi varsa, devamlı onlar hatırında olması lazım. Sen kaç kere Resulullah'ı hatırlıyorsun? Kaç kere Allah'ın dostlarını hatırlıyorsun? İşin gücün, isyan isyan gaflet. Allah muhafaza etsin. Onun için, ben size yine şunu diyorum. Bu Rabıta kitabı, efendi babamızın dediği gibi, baştan sona ihlastır. Ne demek bu? Şu kitabın başından sonuna kadar benim bir kelimem yok. Ben çünkü uydurucu hocalardan değilim. Ben uyucu hocalardanım. Mübtedi' var, bir de müttebi' var. Mübtedi' uyduranlar demektir. Müttebi' uyanlar demek. Allah bizi ittibadan ayırmasın. Biz kendi kafamızdan bir kelime yazma cesaretimiz yok. İlla Allah dostlarından göreceğiz bir kitaptan size tercüme çeviriyle nakledeceğiz. Ben hiçbir zaman bir şey katmadım. Allah'a sığınırım bir şey katmaktan. Şurada benim bir yorumum yok. Bakarsanız, bakarsanız hangi kitaplar, hangi kaynaklar, hangi alimler, hangi adını duymadığınız nice evliyanın ismini duyacaksınız, göreceksiniz. Bunlar bu yollardır. 500 sayfa. Ha, şimdi sana yol haritası istiyorsun. Sen Allah'a kavuşmak istiyorum diyorsun. Allah'a kavuşmak isteyenlere Allah da kavuşmayı seviyor. Ama Allah'a kavuşmanın bir yolu var. Bunu inkar edemezsin. Ben yolsuz giderim diyemezsin. Yolsuz gidenleri eşkıya çalar. Niceleri evliya alacağım zannederken eşkıya oldular. Çünkü neden? Yolsuz gittiler. Ne diyor İsmet Baba Hazretleri? Bir insan diyor, rabıta yapmadan da Allah'a kavuşur ama 400 sene ömrü olması lazım. Sırf ibadet yapması lazım. 400 sene sırf ibadetle bir ümit vermiş. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri ve alimler. Hangimizin var 400 sene ömrü sırf ibadetle geçirecek? Kese yol arıyor musunuz? Kese yol. Kısa yol. Ama nasıl yol? Eşkıyanın saldıramayacağı dağdaki yol değil. Tarık-ı Sultani Padişah Caddesi, Ana Cadde, Vatan Caddesi gibi. Yol arıyorsanız size yol gösteriyoruz. Yürüyenlere mübarek olsun. Ha, şimdi bu kitap kütüphane süslemek için değil. Biz size dedik tabii bu bayramda da okunacak kadar da küçük bir şey. Değil. Hazmederek okuyacaksın. Ne demek hazmederek? Ne anlatılıyor? Anlamaya çalışacaksın kardeşim ya. Anlamaya çalışacaksın. Anlamadığını soracaksın. İstişare yapacaksın. Bir karga arkadaş. Derdimiz ne? Allah'ı bulmak. Sevgimiz ne? Allah'a kavuşmak. E o zaman yol gösteriyor sonra. Ha bu rabıta. Bu neyi anlatıyor biliyor musun? Allah dostlarıyla irtibat kurmak. Çünkü onlar Allah'la irtibatlılar. Biz henüz Allah'la irtibat kuracak gücümüz yok. Öyleyse biz günde elli bin kere la ilahe illallah desek de yine zikir kalbe inmiyor. Gerçek zikre erişilmiyor. Ermenin yolu ne? Ben de size denediğim yolu söylüyorum bak. Ben denemediğim bir yoldan bahsetmiyorum. Arkadaşlar beraber deneyelim demiyorum bak. Biz bunu denedik. Bu yol çıkıyor arkadaşlar. Ve bütün deneyenler, tecrübe edenler diyorlar ki bu yoldan, kese yoldan, kısa yoldan Allah'a erişiliyor. Ha ben eriştim mi? İddia etmiyorum eriştiğimi. Ama rabıta yolunda ihlas kazanıldığını ve her şeyin gittiğini, sırf Allah'ın kaldığını, ihlasın yolu olduğunu görüyorum. Bizim de 25 sene oldu biz bu yola girdik. 12 yaşında. Oldum 41 yaşında. Ha yol